Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını hayranlarına üzücü bir haber geldi. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu yılın en çok reyting alan dizisi olan Yalı Çapkını dizisi final mi yapacak? Herkes yeni sezonda Ferit'e ne olacağını, Seyran ile aşklarının devam edip etmeyeceğini merakla beklerken dizinin yazarı Gülseren Budayıcıoğlu'ndan gelen açıklama herkesi şaşkınlığa uğrattı. Budayıcıoğlu sosyal medyasında yaptığı açıklamada dizinin erken final yapabileceğini sinyalini açık açık verdi arkadaşlar. Yani önümüze gelen sezonda Budayıcıoğlu senaryoyu yazmayacakmış arkadaşlar. Aldığımız bilgiler bu yönde. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın, yorumlarda buluşalım. Sizce dizimiz bu sene final mi olacak yoksa değil mi arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım.